İşaret gelecek. Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika 89. Bütün milli takımımız kulübeye doğru geliyor. Yedeğiyle, malzemecisiyle, doktoruyla herkes tek yürek oldu sevgili seyirciler. Konya'da herkes ayakta. Selçuk'un frikik golü. Dakika 89. 89. dakika Selçuk topu ağlara gönderiyor ve milli takımımız 1-0 öne geçiyor. Selçuk İnan işte müthiş vuruyor. 10 kişi Türkiye, İzlanda karşısında bir kişi eksik oynayan Türkiye.